Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli kardeşlerim, Kur'an öğreniyorum derslerimizin namazduaları bölümündeyiz ve bugünkü dersimiz kunut duası. Bir. Yani kunut dualarından birincisini göreceğiz. Kunut duası bir olanı Allahümme inna nestainuke duasını. Bunun hem okunuşunu yine e, Kur'an okumamızın e, alıştırması olarak değerlendireceğiz. Hem de en güzel şekilde okunmasını öğreneceğiz. Bir de bu kunut duasının manasına bakacağız. Aynı zamanda neden okuruz onu da sizlere açıklayacağım. Şimdi kunut duası değerli kardeşlerim, kunut demek uzun uzadıya ayakta durmak demek, ayakta dua etmek demek, kunut demek. Bu kunut duasını da yine e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okuduğu için, kunut yaptığı için biz de yaparız. Sünnettir bu kunut duasını okumak. Kunut duasını e, Hanefi mezhebi vitir namazının üçüncü rekatında rüküye gitmeden önce yapar. Hanbeliler vitir namazının üçüncü rekatın rüküsüne giderler, rüküden kalkınca yaparlar. Maliki ve Şafii mezhebinde ise sabah namazının farzının ikinci rekatından sonra rüküye gitmeden yaparlar. Bu <clears throat> mezheplerin arasındaki böyle farklı anlaşılmasının sebebi demek ki Peygamber Efendimiz bu mezheplerin hepsinin öngörmüş olduğu e, tavsiyelerde, yani kim nerede e, fetva vermişse Peygamber Efendimiz demek ki oralarda yapmış. Yani buradan şu çıkar. Demek ki Peygamber Efendimiz bazen vitir namazının rüküsüne gitmeden yapmış, bazen vitir namazının rüküsüne gittikten sonra yapmış, bazen de sabah namazında yapmış. Bu mana çıkıyor. Hepsi doğrudur. Ee, bu kunut duasının yapılmasının sebebine gelince Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a başka yerlerden ziyarete gelenler olurdu. Dolayısıyla başka bir memleketten yine onu ziyarete geldiler. Peygamber Efendimiz de onları dine davet etti. Hicretin dördüncü senesi olduğu rivayet edilir. Ve o gelen kişi e, bu tebliği kabul etmedi. Ancak olumlu baktı ve dedi ki benimle beraber dini bilen kişiler gönder de benim kavmimde sana iman etsin dedi. Ebu Bera isminde bir kişi ve Peygamber Efendimiz de o Ebu Bera'nın e, bu isteğini olumlu bularak yetmiş tane şeyh, e, hafızı ve dini bilen sahabeyi bu Ebu Bera ile birlikte Ebu Bera'nın kabilesini, kabilesine dine davet etsinler diye, onlara anlasın diye dini gönderdi. Ancak yolda giderken e, bu yetmiş kişiyi şehit ettiler. Peygamber Efendimiz de buna çok üzüldü.
E, neden şehit ettiler? Olaylar biraz karışık. E, araştırırsanız görürsünüz. Ve Peygamber Efendimiz çok üzüldüğü için bu olaya e, işte bu gerek vitir namazında gerekse sabah namazının farzından sonra böyle dua etti. Bu duayı, kunut dualarını ettiği rivayet edilir. Evet. Ve bu kunut dualarının okunmasının sebebi bu değerli kardeşlerim. Şimdi geçelim bu kunut duamızın birincisi olan okunmasına. Evet, bu dua olduğu için yine tekbir getiriyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Allahümme Allahümme inna nestainuke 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 ve nestağfiruke ve nestehdik ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Durak var burada. Duraklarda ne yapıyorduk? Son harfin harekesini okumuyorduk. Burada da ve nestehdik diyoruz. Yani sonu harfin harekesini okumadan cezimli duruyoruz. İleyk burada da durduk. Ve ne tevekkelu ve ne tevekkelu aleyk. Dururken son harfin harekesini yine okumuyoruz. Durak var. Ve nüsni ve nüsni aleykel hayra küllehu. Buradaki hu zamiri uzanır. Hu zamiri uzanır. Tecvid kuralı olarak anlatacağım nasip olursa. Küllehu neşkuruk ve la nekfuruk ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Yefcuruk, burada da durak var. Son harfin harekesini okumuyoruz. Evet. Demek ki kunut duasının okunması böyle. Bir daha okuyorum. Siz takip edin. Allahu Ekber. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Allahümme inna nestainuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Ve nu'minu bike ve netubu ileyk. Ve netevekkelu aleyk.
Ve nüsni aleykel hayra kullehu neşkuruk ve la nekfuruk ve nehla'u ve netruku men yefcuruk. Men yefcuruk aslında burası. Men yefcuruk, fakat tecvid kuralı olarak men yefcuruk de diyebiliriz. E, fakat ben sizlere söylemiştim. Kur'an-ı Kerim'in dışında tecvid kuralı uygulamamıza gerek yok. Uygularsak da bir sakıncası yok. Men yefcuruk. Bir daha okuyorum. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyk ve nüsni aleykel hayra kullehu neşkuruk ve la nekfuruk. Evet, burada da durdum. Burada da durak var aslında. Ha, durmasak ne olur? Küllehu neşkuruke ve la nekfuruk de diyebiliriz. Dursak da olur, durmasak da olur. Ve nahla'u ve netruku men yefcuruk. Ve nahla'u ve netruku men yefcuruk. Evet. Allahümme inna nestainuke duamızın okunuşu böyle. Siz böyle dinleyerek veya okuyarak e, yanlışsız bir şekilde ezberleyin değerli kardeşlerim. Yanlışsız şekilde ezberleyin diyorum çünkü gerçekten Kur'an-ı Kerim'in her bir harfi, her bir uzatması, her bir tecvid kuralı manayı etkiliyor. Evet. Onun için yani kaş yapayım derken göz çıkarmayalım. Kunut yapalım derken, Allah'a dua edelim derken Allah korusun kötü bir şey söylemiş oluruz. O yüzden e, oldukça bu duaları, ezberleyeceğimiz sureleri yanlışsız ezberlemeye gayret edelim. Ancak e, biz e, yanlışsız ezberledik de yanlışlığa, hataen yanlış okuduysak bunda değerli kardeşlerim bir sorumluluk yoktur. E, çünkü Yüce Allah Amener Resulü diye okuduğumuz o Bakara suresinin son ayetlerinde daha olsun, başka ayette olsun, e, bizi hata unutmadan ve hata yaptığımızdan ötürü sorumlu tutma buyuruyor du ayetinde Yüce Allah. Yani biz demek ki hata yapabiliriz ve unutabiliriz. O yüzden müminler öyle dua etmişler. Hata eder veya unutursak bizi sorumlu tutma diye. Ee, bu istisnadır ama yanlışsız ezberlemeye gayret edelim. Şimdi manasına geçelim. Yüce Allah e, burada Peygamber Efendimiz ne dua etmiş, ne mana, manaya geliyor ona bakalım. Allahümme, ey Allah'ım, inna nestainuke, inna bize, nestainuke yardım ede. Allah'ım bize yardım et. Ve nestağfiruke, biz sana e, istiğfar ederiz. Yani bağışlanma dileriz. Ve nestehdik, ve senden hidayet talep ederiz. Hidayet isteriz.
Allah'ım bize yardım ede, senden yardım isteriz. Ve nestağfiruke ve bağışlanma dileriz, af dileriz. Ve nestehdik ve bizlere hidayet nasip ede. Senden hidayet dileriz. Ve nü'minu bike ve sana iman ederiz. Sana iman ederiz. Ve netubu ileyke ve sana tevbe ederiz. Burada tevbe ederiz diyor, burada da istiğfar ederiz diyor. Ne demek bu? Tevbe demek Allah'a yönelmek demek. Tam benliğiyle bir insanın Allah'a yönelmesi demek, o günahları bırakması demek. İstiğfar da günah işlediği zaman onun bağışlanması demek. Dolayısıyla burada sana iman ederiz ve sana yöneliriz demiş oluyoruz burada da değerli kardeşlerim. Ve ne tevekkelu ve sana tevekkül ederiz. Aleyke sana. Sana tevekkül ederiz. Tevekkül demek de güvenmek demek. Ona e, madem iman ettik, iman ettiyseniz bana güvenin diyor Yüce Allah. Tevekkül demek Allah'a güvenmek demektir. Ve nüsni ve e, seni zikrederiz, seni överiz, seni anarız aleyke. Seni neyle? El hayra kullehu, bütün hayırlar ile seni anarız. Bütün hayırlı olan şeyler ile seni anarız. Seni zikrederiz, seni tesbih ederiz. Neşkuruk ve sana şükrederiz. Ve la nekfuruk ve seni asla inkar etmeyiz. Biz böyleyiz demiş oluyoruz bu duamızda. Ne kadar güzel dua. Ne diyoruz o zaman? Burada Allah'ım seni biz tesbih ederiz, zikrederiz. Bütün hayırlar ile tesbih ederiz, zikrederiz ve sana şükrederiz ve sana asla nankörlük edip de inkar etmeyiz. Ve nehla'u, biz ayrılırız. Ve netrükü ve terk ederiz. Meyyefcürük, sana isyan edenleri. Ha, demek ki burada da Allah'ım sana kim isyan, sana kim isyan ediyor, sana kim karşı geliyorsa onları terk ederiz ve onlardan ayrılırız demiş oluyoruz. Bu kunut duamızın manası ve okunuşu da böyle değerli kardeşlerim. Allah'ımız öğrendiklerimiz ile amel edenlerden cümlemizi eylesin. Rabbim sizlere kolaylık versin. En güzel şekilde öğrenmenizi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki kunut duasında buluşmak üzere. Hayırlı günler.